Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric'in yepyeni sevgilisiyle olan görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç sevgilisiyle el ele ve çok samimi bir şekilde görüntülenmiş. Ben de onların bu eğlenceli paylaşımını sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, Erkan Meriç sevgilisiyle vakit geçirmeyi çok seviyor ve gördüğünüz gibi sevgilisiyle istirahat yaptıklarını, nasıl tatil yaptıklarını bizlerle paylaşmışlar ve bizleri çok mutlu etmişler. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar, videomu izlediğiniz için.